Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün sizlerle yeni bir mobil oyun olan Strike of Kings oynuyoruz. Şimdi Strike of Kings ne diye sorarsanız bu oyun League of Legends'ın, yani Riot Games'in sahibi olan firmanın, Tencent adlı firmanın, ki dünyanın en büyük MOBA oyun geliştiricilerinden yeni bir oyunu, mobil oyunu, beş ve beş MOBA oyunu, yani nasıl örnek vereyim, LoL tarzı bir oyun. <coughs> Ee, bugüne kadar yapılmış en iyi mobil MOBA oyundan olabilir bence. Ee, şimdi başlıyoruz. Yanımda Radak var ayrıca. Kanka ben direkt kuruyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kur, <laughs> Kur kanka.
Ben direkt sana daveti gönderdim.
Hazırım ben. Kabul ettim.
Başlattım. Ben yeni hero almadım kanka hiç.
Ben aldım bir tane ya. Deneyeceğim.
Şimdi tamam.
Böyle elametli bir şey.
Şimdi e, heh, oyunumuzu da buldu. Çok güzel. Girelim abi. Şimdi hero'muzu seçeceğiz. Oyuna gireceğiz. beş ve beş atıyoruz. Gerçek insanlara karşı ve aşağıda açıklama kısmında oyunun indirme linkleri de var. İndirirseniz güzel olur. Şimdi ben kanka A D C gireceğim.
Kanka ben tank aldım. Seni korurum. Baksana elametli.
Ben bunu oynayacağım.
Kanatlı manatlı fil.
<laughs> Ben Violet oynayacağım. Ta şey, e, hero'ların rolleri falan filan var. Yani bildiğiniz bir MOBA oyun ama bunun mobil versiyonu ve çok basit, aşırı eğlenceli. Yani o öyle, biz daha kaçıncı oyunumuz, biz onuncu oyunumuz falan ve ben kendimi profesyonel hissediyorum şimdiden.
Abi sabaha kadar oynanır yani.
Abi bir de Türkçe seslendirmesi de var. E, oyunun Türkçe versiyonu da var. E, Türkçe e, şeyi var, desteği var. Çok güzel olmuş oyun. Gerçekten oyun daha yeni çıktı. Bir haftalık falan. Türkiye'ye yeni çıktı. Sadece Çin'de rekoru günlük yetmiş bin, yetmiş milyonmuş. Bin dedim, özür dilerim. Yine ya yine Gildur var birader ya. Şu Gildur kadar yani nefret ettiğim başka bir hero yok. Benim azılı düşmanım herif.
Kanka şu karşı karşının en alttaki adamın galiba kostümü var.
<laughs> Korkulu rüyam ama.
O yüzden yanında sarıyla yazmışım.
Olabilir. Yok be kanka, o şey. Normalde de öyle yazıyordu o hero. Bilmiyorum. Değişik bir hero olabilir. Ben şu an yedi level'ım. İsmim leaflookrs. Ee, eklerseniz oynayabiliriz. Çok pis sarıyor oyun. Ve ben şu an bilgisayardan oynuyorum. Normalde mobil oyun. Ee, ben işte bu e, Nox Player'la falan böyle e, bilgisayarda mobil oyunu açan uygulamayla oynuyorum. Ama tam bir şarj canavarı olabilir bu oyun.
Kanka bak çözdüm. Bizdeki de Valheim, onlardaki de Valheim ama onlarınki kostümlü.
Olabilir. Kanka ben saldırı hızıyla mı başlasam? Saldırı hızıyla başlıyorum ya. Gel ben soloya gidiyorum.
Geliyorum.
Senin bu yeni aldığın hero değil mi?
Kanka aynen.
Fil. Ya oyunun müzikleri bile özel olarak şeyler, e, bir orkestra yapmış. Bayağı üstüne düşürmüş bir oyun.
Emek vermişler ya.
Aynen öyle. E, burada skill'lerimiz var abi. E, bu skill'leri parmağınızla siz daha kolay yaparsınız. Bilgisayardan birazcık daha zor oluyor.
Hop bak direkt adama bir tane vurdum.
Oha o ne lan?
Çıkarttım demeye herife. Kanka hook atıyorlar o. Oğlum sıkıntı.
Ha, kanka ben galiba yakında daha tank değilim ya.
Bir dakika, benim canım benim benim can niye bu kadar azaldı?
Bayağı vuruyorlar bana.
Minyonlar mı bu kadar vurdu bana, ne yaptı? Kanka şu minyonu vurdu Allah aşkına, canıma bak.
Hı.
Bir, bir insan bir eller bir şey yapar.
I never miss a shot.
Ben hiçbir zaman kaçırmam vuruşumu.
Oo gördün mü skill'i?
Bekle, iki, iki oldum. Açıldı benim.
Kanka şu şişmandan çok korktum ben ya. İlk başta yapıştırdı ya.
Ben de çok korktum kanka ya. Hook attı ya bir de o. Aa bak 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 bak. Şey var.
Bak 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 bak.
O bizim eleman. Aa çekti. Çekti çekti çekti. Kanka çekti.
Lan bırak lan.
Çat bir tane de şöyle skillimi vurayım. Aa sersemledim. Sersemledim sersemledim. Bak bazukam oldu nasıl? <laughs> Dur şu şeyi de basayım.
Let me take the shot.
Tamam.
Ben birazdan bir tanklarsam güzel olur.
Şurada birazcık kasalım da.
Skill'lerim güzelmiş ya.
Aa gitme o kadar. Benimki abi adam adamın mesafesi daha uzun.
Yok kanka keseriz onları ya.
Hu hu hu. Ölüyorum oğlum, ölüyorum ölüyorum.
Oo kaç kaç kaç.
Dur bekle.
Şişman ne yapıyorsun? Şişman bırak.
Şiş, şişman çok vuruyor. Şişman çok vuruyor.
Ha,
Şişman çok vuruyor.
sat kuleyi de sat.
Oyunun içinde ve oyun fair play, yani para ödeyerek bir şey e, güçlenemiyorsunuz. E, yani para verenler bu oyunda kazanamıyor. Bir oyun içi itemlerle e, şey yapabilirsiniz. Oyun içinde kastığınız itemlerle yaparsanız. Yeteneğe bağlı oyun.
Bir tek kostümler paralı yani şey normal.
Kostümler paralı. Onlar da zaten biliyorsunuz bir artı bir özellik katmıyor. Sadece görüntü katıyor. Saldırı.
Sonunda öldü ya. Küçücük şeye iki saattir vuruyorum ölmüyor.
Çat. Aha vurdum. Beşiktaş. Adamın adı Beşiktaşlı. Şu an Türkiye'de bayağı oyuncusu var. Şu an gece saat üç. Yani sabaha karşı saat üç ve e, biz daha hiç uzun süre beklemedik oyun bulması için.
Aynen direkt buluyor ya. Bir on beş saniye sürüyor.
Zaten bilinen bir oyun yani. Çat. Ah. Bu benim Q şey yapıyor. Bir dakika, yüzde on beş saldırı hızı. Tamam kanka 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 adama bak kanka.
Kanka ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun oğlum?
<laughs> Ölmüyor mu?
Kanka üf, duruyorsun sen şu an olduğun yerde. Ultim açıldı. Ulti geldi.
Benim gelemedi ben.
Ulti geldi ve ben ama benim bekle can yenilemem lazım.
A F K kaldım birazcık.
Ayrıca oyun yani şu skill'e basarak da can yenileyebiliyorsunuz ama damage aldınız mı e, hemen duruyor. Kulenin altına.
Kanka bir de süzüle süzüle geliyor biliyor musun? Kancası.
Evet.
Aha ulti geldi.
Kanka girelim mi? Ulti combo yapalım mı?
Ula oğlum siz bittiniz ha. Gel hadi.
Aa gank gank yedik, gank yedik, gank yedik. Kanka.
Ananı ışınlanıyormuş lan bu.
Acquiring target.
Ben vurdum bayağı da. Geri çekildim ama. Ha, aa yakala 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 yakala. Abi vurdum. Adama bayağı vurdum. Bak bak görüyor musun canım Beşiktaş'ın?
Ana öldüm ben. Bu sefer öldük kanka.
Abi üç kişi geldiler. Gank yedik. Çok kötü oldu bak bu ya. Çok kötü oldu ya.
Aynen. Oğlum hep bizim üstümüze oynuyorlar.
Ay, abi gidin Allah aşkına, üç kişi geldiler topa.
Gidin lan bu memleketten. Gidin lan memleketten.
Bak ya.
Kule altı girdi adam, senin de aldı çıktı valla. Kule de çıktı.
Aynen. Üç kişi.
Kuleyi de çıkart çıkartırlar bunlar. Ve e, item almak için base'e gitmenize gerek yok. En güzel kısmı bu. En güzel kısmı bu. Yanda direkt önerilen item size çıkıyor, tıklıyorsunuz ve satın alıyorsunuz paranız varsa. Şu para e, solda. Kanka ben direkt atlayacağım, bakalım yapabileceğim bir şey.
Kanka biz ölüyoruz da takımın umrunda değiliz, farkında mısın? Kimse kılını kıpırdatıp gelmiyor.
Çıkart. Abi cana bak, cana bak, cana bak adamın. Adamın cana bak. Ben saldırı hızı devam. Benim şunu almam lazım. Yok dur, yüzde yüz. Heh, yüzde otuz. Sneaky'nin iğnesini alacağım da bu hangisine çıkıyor? Of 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 of, çok kötü vuruyor adamlar. Çok kötü vuruyor. <gasps> Çıkacağım çıkacağım çık.
Kanka şu şiş.
Abi abi karşı A D C çok kötü kasmış ya. Aşağıda fitlediler onu bence ya.
Bakayım kanka ben.
<gasps> Direkt hemen bir ee, şey teslim ol.
Kanka kanka fidlemişler ya.
<laughs> Olma olma kanka. Verme verme. Verme. Adamlar direkt bitirdiler. Böyle bir fidle yok, fidleme yok ya. Daha adamlar ulti atamadan adamlar <laughs> paramparça ettiler beni.
Kanka o şişman var ya, şişman.
E, inf oğlum ben, biz niye skill kullanmıyoruz şeyleri, büyüleri?
Ben basıyorum da bir işe yaramıyor.
Görüyor musun hook'u bak nasıl geliyor. Ben hiç kasamadım yalnız. Bana minyon lazım. Bak. Girelim mi? Ha, sen girmişsin zaten.
Ben
Ben seni karıştırdım Hero'yu. Kardeşim daha nereye vuruyorsunuz? Daha hangi kuleyi indireceksiniz Allah aşkına ya? <laughs> Yapmayın gözünüzü seveyim. Kule kalmadı. Paramparça etti adamlar bizi. Kanka girelim mi? Bak dör-, dörtledik dörtledik miydi?
hadi girelim. Hadi girelim.
Vurdum da.
Ne oluyor la? Ah çekiyor da ha. Al işte ya.
Ben şu an vurdum. İnfazı da attım.
Ben de vurdum.
Oh, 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 oh. Geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır yanlış, yanlış yere gitti, yanlış yere gitti. Şu an adamı kayıtlıyorum ama bir boka yaramadı tabii ki de. Abi öldüm, adam on level olmuş Allah aşkına, ben kaç level'ım ya daha.
Neredesin?
Aynen teslim oluyorum ben de. Çok kötü parçaladılar bizi. dörtte oluyor mu teslim olan? Aynen. A D C falan oynamıyorum abi. <laughs> Bana A D C. Ben kendi hero'mu alıyorum şimdi. Tamam mı?
Ben de ya beğenmedim bunu.
Beşiktaş bak, Beşiktaşlı play- şey oldu. M V P.
Kanka o değil de. <laughs> Ben bir de buna para verdim.
<laughs> Alayım mı bunu?
Al.
Ama alacağım ya. Temalara bakalım. Aynen. Tamam aynen ona, ona açılmış tema.
Alıyorsan ben de senin yanına cidden böyle sağlam bir tank alacağım.
Aldım. Sen de support tank, tank bir şey al kanka. Ee, yine yine bir A D C oynuyorum. Daha doğrusu oynayamayacağım ama.
Becerilerde ceza var, kükreme var. Bekleme süresi altmış saniye. beş saniye boyunca saldırı hızını. Oo, ben bunu aldım.
Ben şey alacağım ya. Depar alacağım. Yavaşım ya zaten.
Hmm. Ha sen o şeyi kalkanlıya alıyorsun değil mi?
Hı hı.
Valheim.
Omega.
Tamam, bu kostümmüş, kostümmüş. Tema dediği kostümmüş. Şimdi ikinci oyunumuza giriyoruz. İlk oyunda bizi paramparça ettiler.
Aa, Beşiktaş'ta bizim takımda.
İkinci oyunda buna iyi güzel oldu. <laughs> A D C oynuyor bak yine herif. Önceki oyun M V P olan. M V P de maçın adamı demek. Bunu bilmeyenler varsa yazıklar olsun. <laughs> Ve oyunda rün sistemi de var. Oyunun içinde kendi rünlerinizi dizebilirsiniz ama karşıda aa, ilk defa karşıda şey yok. Şey, o var ya benim sinir olduğum.
Senin sinir oldun.
Adını da unuttum. Gil var mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. Ama Zanis var abi. Zanis sıkıntı. Çok vuruyor herif. Zanis şu en sağ üstteki karakter o kadar vuruyor ki. Kanka
Kanka ben oyun içi o adama bir espri yaparım, oyundan düşer o.
ben ben şu V V Vera'yı yeni görüyorum. Vera.
Aa, aynen ben de.
Bu pahalı bir şeye benziyor ve
Billurlu.
billurlu. Aynen. Stun açıyorum ben ilk.
Ben tank kasıyorum.
Gel yine solo yapalım o zaman. Karşımızda en sevdiğim iki hero var. En sevdiğim. Ben buna direkt saldırı hızı çıkacağım çünkü bunun pasifi stun atıyor veya rastgele bir güçlü vuruş sergiliyor.
Robota vurulur mu insafsız?
Şerefsiz bak nasıl abi vurduğu damage'e bak adamın bana. İki olduk. Kanka girdim.
Aha. Al.
Çıkar, çıkartırız biz onu. Stun geldi bir daha. Çok güzel stun. Hadi bir daha. Hadi.
Kanka kaçtı.
Abi kaçtı herifler. Abi kaçtı, adamın cana bak. Kaçtığı cana bak ya. Bu sefer iyi gidiyoruz ama.
Aynen. Bu güzelmiş ya, sevdim ben bunu.
Evet. Direkt adam aldı bir tane.
O iki tane vermişiz bile.
İlk kill. İki tane mi vermişiz?
Aynen.
Stunlayacaktım, stunlayamadım herife. Ben Q geliştiriyorum şu an. Q diyorum ben buna ama ilk skill yani sol alttaki. Ama benim için Q. Gönüllerde Q.
Şunu kessek mi?
O bir bok verdiği yok ki onun aslında adam akıllı.
Görüş veriyor sanırsam. Ama dönüp dalacağım şimdi.
Aa kanka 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 kanka. Gir.
Sakin ol. Yok kanka, kuleye yakın ya.
Minyonlardan çok damage yiyoruz ya. Ben şöyle bir geri, geri çekeyim.
Geliyor.
Kim geliyor?
Gel. Adam şeyi çalıyor.
Bırak alsınlar ya. Neyse alıyorum ben.
Al. Gel. Of, tuttum onu.
Vuruyorum şu an. Hadi hadi hadi. Abi gözük ya gö göreme gözükten şeyden çıktı, görüşten çıktı.
Kanka ya, altımdaki top şu kayalara sıkıştı, geçemedim.
<laughs> Top üstünde <laughs> yirmi bin persa.
Kanka bak şimdi. Aa, yapamadım. Yapacaktım hareketi de yapamadım.
Neyse level alalım da ultileri açalım, keseriz onları.
Aa, açıldı benim ulti. Da benim ulti çok vurmuyor ki.
Ben bunu tank diye aldım da bu tank değilmiş ya.
Kanka adamlar bak yine fitliyor. Bu sefer bir bu sefer biz fitlemiyoruz. Bu sefer aşağısı fitliyor. Oo, oo, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu.
Abi Beşiktaş'ta ne yapıyoruz?
Abi aşağısı fitliyor. Oh, bota bak.
Kanka bak arkadan dolanacağım.
Bot, bot motor. Kanka sana geliyorlar. Dikkatli ol. Gireceğim mi? Girme, boş ver gel. Şurada ben minyon keseyim azıcık daha farm yapacağım.
Yok geldiler sandım da gelmediler.
Bir de burada farmlar hani herkese gidiyor. Ee, iki kişi kestiğimiz daha az gold veriyor sadece kişi başına. Ve son vuruş yapmanıza da gerek çok olmuyor.
Yani kule kesse bile geliyor.
Aynen, kule kesse bile geliyor ama yakınındaysanız tabii. Kanka adamlar beş oldu.
Kanka minion gelmezken şunları.
Kanka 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 kanka. Vurdu herif.
Tam sakin.
Yakın kal.
Geldim. Kule altı kalıyorlar ama ya.
Kule, aa bak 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 vurdu bana.
O bizim bizim takım fena bu sefer yine gitti.
Oyun mu gidecek yine? Belki taşırız la biz. Dur bakalım birazcık kasalım.
Hı, kasarsa. Of.
Stunladım onu, stunladım onu.
Of. Anam gözlerim şey oldu lan.
Kanka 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 gir.
Kanka canım çok az ama çık istersen.
Az mı? Daha varmış la canım.
Ana.
Aa bak gank aldık.
Bu ne lan?
Bu buz buz atıyordu o bir şey.
Yürüyen peri.
Ben gördüm onu. Ve buradan savaş botunu çıkacağım saldırı hızı yine. Tamam, benim saldırı hızı bayağı arttı.
Güzel. Ben de
Kalkan veriyor bizim adamla. Can falan dolduruyor. Aha stunladım stunladım.
iyiymiş.
Tut. Vurdum ultiyi de. Çok güzel çıktı. Çıkarttım. Onu da çıkartırım ben. Çıkarttım. Sen, sen çıkarttın.
Aa ölüyorum.
Kaç.
Abi adam hayatımızı kurtardı.
Adam güzel oynadı. Güzel oynadı. Kule altı girdik çıktık. Çok çok şu an şu an, şu an öyle bir rahatladım ki.
Ben bir base atayım ya.
Kritik çıkacağım bir de. Ben direkt hiç base'e gitmiyorum abi. İtemler nasıl alınıyor? Şu an cana da ihtiyacım yok. Karşı takımdaki benim karakter de kastı. Yalnız çok kötü kastı hem de. Geldim, gir gir.
Abi yetişemiyorum. Adam çok hızlı.
Arkada adam var, arkada adam var.
Tamam ona fokuslan.
Çok güzel, çok güzel çıktı o da. Çıkar çıkar.
Zıplattım.
Abi kükremeyi vurdum. Dö- gitti döndü şeye otomatik saldırıdan ya.
Kule abi.
Kanka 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 gidiyor, oyun gidiyor. Mid'den, mid'den bitiyor, oyun bitiyor.
Ben arkadan yardıracağım ona.
<laughs> Ve ben adam akıllı item çıkamadım. Adam geldi sizin oraya.
Kanka geldiler.
Abi ben tam bir de gittiğimde geldi adam.
Ben kaçarım ya.
Karşı takım çok kötü kastı bu sefer. Bu sefer bizden de gitmedi. Yani önceki oyun neyse bizden gitti de. Ona üzülmüyorum yine.
Aynen. Bayağı.
Kanka girelim mi?
Kanka ben base'teyim. Çok pis vurdular bana. Ama yetişeceğim.
Çok mu iyi oldu?
Geldim.
Aa, çıkmam lazım ben buradan. Çık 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 çık.
Hayır abi hayır hayır hayır.
Abi öldüm ya. Öldüm, çıkamadım. Stun yedim orada. üç kişi sıkıştırdılar.
Kanka baksana nasıl vuruyorlar.
Bu sefer çok kötü oynadı yalnız bizim takım ya. Biz yine iyiydik yukarıda ya.
<laughs> Hiç gelmese miydik aşağı?
Baksana paramparça etti adamlar. Gelmese oyun bitti ya. Tav oldum şu an çok kötü. Geldim go. Geldim artık.
Daha yedi level'ız, oyun bitti ya.
Varımızı yoğumuzu vereceğiz. Yanlış şov yapıyorum şu an. Abi. Çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım.
İki tane kill, kill aldım lan ben orada.
İkiledim bak ben orada. İlk, ilk itemimi bitirdim daha. İlk item. İkimiz de ikilemişiz kanka. Sadece biz ikimiz oynadık zaten. Tav oldum şu an. dört yüz yirmi gold lazım bana.
Evine kadar kovaladım onu.
Son üç yüz gold lazım. Şu minyonlara gideyim keseyim, üç yüz gold çıkar aga belki oradan. Topladım bu botu da. Oğlum belki çeviririz la bakarsın. Çok bir inancım yok ama ben daha yeni on level oldum. Bak az önce adamlar bizle fight girdiğinde adamlar on level'dı. Ben daha yeni on oldum. Aa çok çok güzel vurduk lan.
Of açtım yine mahvediciyi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ama çok pis vuruyorlar şu an.
Çık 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 çık. Çok kanka tank, çok tanklar adamlar.
Aynen.
Bizim kule gidiyormuş lan.
Ah.
Can çalma da çıktım ben.
Şurada durayım da. Hop canım fullendi, geliyorum.
Ya yapma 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 yapma. Oh kaç kaç kaç. Kaçtım.
Of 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 of.
Kaçtım vallahi kaçtım.
Kanka gel gel.
Kanka çok güzel.
Mahvettim.
Çok çok güzel girdin orada. Geldim.
Bak bak hala vuruyorum abi. Daha ne yapayım ben?
Kaçırdım ya ultiyi. Ultiyi vuramadım.
Yetişemedim.
Abi şuraları toparlamamız lazım bizim. Stunladım onu.
Hayırdır sen?
Abi vurduğu <laughs> şeye bak. Kanka kanka. Tek attı herif bana. Tek attı.
Ciddi misin?
Abi adam harbiden tek attı.
Minyon öleceğim. İzle.
iki bin yedi yüz vurdu. Sen de öleceksin. Seni de kesecek herif.
Kanka bu şey süper minyonmuş da ben küçük sandım bunu.
Abi ya böyle bir şey yok. Adam bana döndü vurdu bir tane. Kayboldum ya. Baba yapmayın, ne yapıyorsunuz ya? ikiye tek giriyor adamlar. üçe tek giriyorlar ya.
Oğlum o neydi lan?
Abi.
Uf.
Baksana vurduğu damage herifin ya. Benle aynı hero'yu oynuyor adam.
Adam üç K vurmuş.
Bitiriyor adamlar.
Bitti kanka zaten.
Tek yedim birader ya. Her neyse <laughs> arkadaşlar, böyle bir oyun, güzel bir MOBA oyun. Aşağıda açıklama kısmında linkleri var. İndirirseniz güzel olur. Kendinize bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Radan kanalına abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.